Kendine Yazar kanalının Android Şeyler konulu videosundan herkese merhaba. Bu videoda RecyclerView'un mantığına inerek SearchView itemini nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Fark ettiyseniz kaydıma başlamadan önce RecyclerView'un implementasyon işlemini yaptım. Siz de eğer Gradle dosyanızda bu implementasyon mevcut değilse bu şekilde implement edin. İzleyeceğim adımları bir metin belgesinin içinde oluşturdum. Ama bu işlemlere başlamadan önce söylemek istediğim bazı şeyler var. Android'e ilk başladığım zamanlarda RecyclerView kullanırken zorluk çekiyordum. RecyclerView'un adaptörünü bir türlü aklımda tutamıyordum. Ezberlemekte de zorluk çekiyordum. Ama bundan zaman geçtikçe, kullandıkça, kopyalayıp yapıştır yaptıkça ben niye bunun mantığını öğrenmiyorum diyerek biraz da mantığına indim. Bu sayede RecyclerView adaptörünü oluştururken ezbere değil mantıkla yaptığım için daha hızlı oluşturdum ve takılmadan işlemlerimi halledebildim. Şimdi bunu nasıl yaptım sizlere de göstereceğim. Şimdi biraz da içeriğimden bahsedeyim. RecyclerView'da araçları listeleyeceğiz. Araçları logoları, markaları ve modelleriyle birlikte listeleyeceğiz. Bir sonraki adımında ise SearchView, yani yukarıda bir arama alanından arayıp bu itemleri nasıl listeleyebileceğimizi göstereceğiz. Bunlara başlamadan önce RecyclerView'da görünecek her bir ekranın tasarımını yapmamız gerekiyor. Bu işe koyulurken Layout klasörümün altına bir XML dosyası oluşturacağım. Bu XML dosyası listenin her bir elemanına ait görüntü olacak. Bu dosyamın adını Car Single Item olarak oluşturuyorum. Şimdi buraya bir logo koyacağım. İki tane de text view koyacağım. Bunları hızlıca gerçekleştireyim. Tekli görünümümün özelliklerini bitirdim. Bundan sonraki adımı class oluşturacağım. Bu class'ın özellikleri şu gördüğümüz şeyler olacak. Car class'ı. Ekranları niye ikiye ayırdığımı merak ediyorsanız burada hangi itemlar olduğunu görmek için ikiye ayırdım. Bir logo var. İki adet text view var. Yani text view'lara string yazacağım. Logoya da integer bir resource ID'si koyacağım. Bu yüzden logom integer olacak. Marka ve modelin bulunduğu text view'a ise string yazacağım. Bu class'ımı oluşturdum. Bunlar için bir constructor gerekiyor ve get ve set işlemlerinin yapılması gerekiyor. Hızlıca alt insert kullanarak constructor'ımı oluşturuyorum ve getter ve setter işlemlerinin tümünü kapsayacak şekilde oluşturuyorum. Benim artık car class'ıyla işim bitti. Car class'ımı oluşturdum. Artık kullanması kaldı. Sınıfımı da hızlıca tanımladıktan sonra adaptör oluşturacağız.
İşin can alıcı kısmı burası. İkiye böldüm, ekranı kapatıyorum. Adaptörüme döneceğim. Project bir Java class'ı oluşturuyoruz. Bu Car Recycler adaptör olsun. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ilk şey, bu class'ı oluşturduktan sonra bu class'ın Recycler adaptör class'ından miras alacak olması. Bu yüzden hemen bu class'ı oluşturduktan sonra RecyclerView yazıp adaptör oluşturacağım. Ve bu adaptör gördüğünüz gibi bir parametre alması gerekiyor. Burayı yazmadan önce bir tutucu oluşturacağız. Bu tutucu bizim itemlarımızı tutacak. Yine Recycler View'dan miras alacak bir class oluşturacağım. Public class MyViewHolder olarak oluşturuyorum. Ve miras alacak demiştik. Nereden miras alacak? Recycler View'ın View Holder'ından miras alacak. Ve bu class'ı hemen oluşturdum. Artık extends, yani miras aldığı adaptöre parametre olarak MyViewHolder'ı verebilirim. MyViewHolder'ı bu şekilde Car Recycler Adapter MyViewHolder. Bu tutucumun özelliği liste itemlerini tutmak, liste itemleri hakkında bir kontrol işlemi yapmak. Bu liste itemlerim arasında iki tane text view mevcut. Bu text view'ları hemen tanımlıyorum. İlk text view'um marka text view'uydu. TV brand oluşturuyorum. Diğer text view'um ise model text view'uydu. Ama benim logoyu gösterecek bir image view'a ihtiyacım daha var. Bu image view'u da tanımlıyorum. Img logo olarak oluşturuyorum. Gördüğümüz gibi MyViewHolder'ın içinde bize dönüş tipi item view olan bir view var. Bu item view itemlerimin içindeki view'lar, görünümler. Text view ve image view'a bu item view sayesinde erişeceğiz. Peki nasıl erişeceğiz? Item view'ın find view by ID metoduyla erişeceğiz. Ama şunu da unutmayalım. Bu single item layout'unun yüksekliğini wrap content, yani ihtiyacı kadar olan bir alan yaparsak daha sağlıklı görünmesini sağlayacaktır. Logoyu ele alalım. Benim logom find view by ID olarak image view'dı. Ama şu arayolunu hemen implement etmem gerekiyor. Ctrl D ile bunları kopyalıyorum. Burada bir text view ve bir text view 2 mevcut. Text view'um markaydı. TV brand olarak ve modelim de TV model'dı ve text view 2 idi. Şimdi RecyclerView adaptörünün en zorlu kısmını atlattık gibi bir şey diyebiliriz. Artık tutucum da hazır. Implement etmem gereken metotları implement edebilirim. Gördüğümüz gibi 3 adet metod var. Bir tane de biz ekleyeceğiz. Bu da constructor olacak. Yani oluşturucum olacak. Bu class'ı bu adaptörü oluştururken kullanacağım. Bu 3 metottan bahsedersek onCreateViewHolder metodu ViewHolder'ın hangi layout'ta oluşturulacağını belirtiyor. Biz az önce car single item olarak bir layout oluşturduk. Bunları birbiriyle ilişkilendirme kısmım onCreateViewHolder metodunda olacak. Peki bu ViewHolder'da tutulan view'lara verilecek özellikleri nerede yapacağım? Bunu onBindViewHolder'da yapacağım. GetItemCount zaten bu adaptöre parametre olarak vereceğim bir dizinin size'ını, yani boyutunu döndürecek. Bunların üçünü de implement edeceğim. Unutmadan constructor'ımı da implement edeceğim. Burada benim oluşturmam gereken bir dizi var. Bu dizi parametre olarak alacağımız araçların listesi. Ben Recycler View'umda araçlarımı zaten göstermek istiyorum. Araçların listesini oluşturmak için bir array list oluşturacağım. Bu array listimin tipi Car tipinden ve cars olarak bu araçları tanımlıyorum. Biz bu araçları constructor sayesinde setleyeceğiz. Constructor'ımda da gördüğümüz gibi araç tipinde bir array list alacak bir constructor parametre oluşturduk. Kendi cars'ımıza setledik. Şimdi dedik ki onCreateViewHolder'da bu ilişkilendirmeyi yapacağız. Bu ilişkilendirmeyi yaparken gördüğümüz gibi MyViewHolder tipinde bir geri dönüş tipi lazım. Return işlemi için. Yeni bir view oluşturacağım. Burada bilmemiz gereken bir tane metot var. Bu metot Layout Inflater sınıfının from metodu. Bu from metodu bir context istiyor. Bu view group tipinde bir parent geliyor. Bu parent'ın get context'i olarak alabiliriz. Buradan inflate edeceğiz. Niye inflate edeceğiz? Bizim oluşturduğumuz single item layout'unu buraya inflate edeceğiz. Inflate şişirmek anlamına geliyor. Yani biz bu layout'umuzu adaptörü şişirmeye çalışıyoruz. R layout single car single item olarak oluşturuyorum. View group cinsinden bir parametre istiyor. Bu parametremiz zaten parent'tı. Attach to root diyor. Bunu da false yapıyoruz. Oluşturduğum my view holder, yani tutucumun constructor'ını gördüğümüz gibi oluştururken bir view vermemiz gerekiyor. Bu vereceğim view aslında bu. Buradan yeni bir my view holder oluşturup parametresine de view verdikten sonra benim onCreateViewHolder'la alakalı tüm işlemlerim bitmiş oluyor. Yani burayla artık işim kalmadı. Get item count'u da halledelim. Oluşturduğumuz araçlar dizisinin size'ını return edersek get item count metodunun da işini bitirmiş olacağız. Burada araçların boyutunu döndürecek get item count metodu. Peki onBindViewHolder'da ne yapıyoruz? Gördüğümüz gibi holder ve position parametreleri bizim elimizde mevcut. Holder MyViewHolder'dan geliyor. Yani MyViewHolder'dan gelen imajı ve text view'u burada kullanabilirim. Nasıl kullanacağım? Holder nokta TV model, TV brand ve image logo olarak bunları oluşturabiliyorum. Holder'ımın modeline text olarak bir veri yazmak için araçların içinde sırayla bunların yazılmasını sağlayacağım. Peki bu nasıl olacak? Cars adında bir dizim vardı. Bu dizinin içinde bir sürü araç vardı. Bu dizinin hangi elemanı olduğunu nereden anlayacağım? Position sıfırdan listenin sonuna kadar sayma işlemi yapıyor. For gibi düşünebiliriz bir loop içinde. Bu yüzden bu position'ı cars.get position yaparsam ilk elemanını, ikinci eleman, üçüncü eleman sürekli elde etmiş olacağım. Model modeldi. Buradan get model diye string'imi getirirsem artık benim tutucumun içindeki text view'un içine string olarak modelini yazabileceğiz. Ctrl D yapıp devam ediyorum. Burada get brand yapacağım. Bu get brand'i ise TV brand text view'uma yazacağım. Bir Ctrl D yapıyorum. Bu image logoydu. Bu logoyu set text yapamam tabii ki de. Bunu set image resource metoduyla cars'tan bir brand almayacağım ama bir logo alacağım. Bu logo da integer olacak. Gördüğümüz gibi dakikalar içinde bu car Recycler adaptörümü oluşturdum. Car Recycler adaptörle işim bitti. Peki main activity'yi hiç doldurmadık. Birincisi bir araçlar listesi oluşturmam gerekiyor. Cars adında bir araçlar dizisi oluşturuyorum. Diğer bir adımım ise RecyclerView kullanacağız demiştik. Bu Recycler View'umu hemen buraya oluşturuyorum. Bir de oluşturduğumuz class'ın isminde bir adaptör var. Car Recycler adaptör şeklinde private olarak bunları tanımladım. Main activity'min XML dosyasına geliyorum. Hello World'ü siliyorum ve buraya bir RecyclerView oluşturacağım. Recycler View'uma bir ID veriyorum. RecyclerView olsun ID ise. Main activity'me geri döndüğümde bunların eşleşmesini yapacağım, tanımlamasını yapacağım. View Settings metodu oluşturmak istiyorum. Recycler View'umun Find View by ID'deki RecyclerView olduğunu eşleştiriyorum. Devamında Cars dizisinin boş bir array list olmasını sağlıyorum. Çünkü şu anda bir liste ama null olan bir liste. Bu şekilde yaptığımız zaman şu anda boş bir liste ve belli bir liste olarak setleme işlemini yapıyoruz. Car Recycler adaptörü de şu anda oluşturabilirim. Hiçbir mahsur yok. İçini doldurmadan da oluşturabilirim. Cars'ı da buna parametre olarak veriyorum. Bundan sonra yapacağımız şeyler şunlar. Ben bir dizi oluşturdum ama bu dizi boş. Ben bu diziyi doldurmak istiyorum. Doldurmak için de diziyi doldurucu bir metod oluşturacağım. Fill the array olarak bir dizi oluşturuyorum. Diziyi neyle dolduracağız? Cars dizisinin ArrayList metotlarından biri olan add metoduyla buraya yeni bir car oluşturacağım ve bu car'ın parametreleri gördüğümüz gibi bir integer logo, bir string brand ve bir string model. Şimdi bu logoyu sol tarafta gördüğümüz Audi, BMW, Honda, Mercedes ve Nissan olarak markalarım var. İlk aracım BMW olsun. Bu BMW'nin logosunu da R Drawable BMW olarak yazabilirim. Devamında ise bu aracın markasını belirtmem gerekiyor. BMW'ydi ve model olarak 318 E36 yazıyorum. Şimdi fill the array metodumuzun içinde 9 adet araç oluşturduk ve bu araçları ben RecyclerView'un içinde listelemek istiyorum. Şurada View Settings'in altına bir satır kod daha yazmak istiyorum. Adaptörümle Recycler View'umun eşleşmesini sağlayan metod olacak. RecyclerView Set Adapter metoduyla Car Recycler adaptörümü buraya bağladım. Set Layout Manager metodu, bu metodun parametresine Linear Layout Manager eklenecek. Bunun sebebi doğrusal bir şekilde görünmesini sağlamak istiyorum.
itemlarımın. Yani yukarıdan aşağı bir şekilde sırayla eklenecek. Bunun eklenmesini sağlamak için bu kod satırını kesinlikle ve kesinlikle yazmak zorundayız. Araçlarımızı ekledikten sonra ben bu RecyclerView'un güncellenmesini istiyorum. Car Recycler Adapter'de Notify Data Set Change metodunu yazıyorum. Bu metot benim araçlarımı güncelleyecek metot. Uygulamayı hemen çalıştıralım ve yapılan işlemlerin ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu hep birlikte görelim. Bir problem varsa da birlikte çözelim. Uygulama paketim yüklendi. Ekranda gördüğümüz araçlar BMW, Mercedes, Honda araçları markaları ve modelleriyle birlikte ekranda sergilendi. Bu videoda göstermek istediğim asıl amaç şu. Yukarıda gördüğümüz gibi bir toolbar mevcut ve bu toolbar yerinde bir arama alanı olsun istiyorum. Şimdi isterseniz videoyu durdurun. Kullandığınız sosyal medya hesaplarında Instagram, WhatsApp, Twitter gibi uygulamaların arama alanlarına bir gelmenizi rica ediyorum. Bu alanların hep toolbar üstünde olduğunu fark edeceksiniz. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Bunu hep birlikte göreceğiz. Dokümantasyon sayfamdan birkaç veri eklemek istiyorum. Burada toolbar'da arama işlemini nasıl yapılacağını gösteren bir örnek kod bloğu mevcut. Daha önce kullanmış olabilirsiniz. Kullanmayanlar için de bunu ifade etmem gerekirse genelde toolbar işlemleri için bir menü sayfası oluşturulur. Toolbar üzerine işlem yapmak için bir ikon, bir logo, bir görüntü, herhangi bir şey 3 nokta koymak için menü itemleri oluşturulması gerekir. Ben de bir tane oluşturacağım. Bunu hep birlikte inceleyelim. Resource klasörüme gelip burada yeni bir menü oluşturacağım. Bu directory menü directory'si. Bu menü directory'sinde yeni bir menü resource file oluşturuyorum. Bu resource file'ımın adı toolbar menü olarak değiştiriyorum. Bu toolbar menünün içine itemlarımı oluşturacağım. Şuradan kopyala diyorum. Buraya da yapıştırıyorum. Şimdi bir title oluşturmam lazım. Bu title'a yeni bir değer oluşturuyorum. Search olarak arama ipucu başlığı olsun. İkonu da şu şekilde Vector Asset yardımıyla buradan bir search ikonu seçeceğim. İkonumu seçtim. 24 dp gayet yeterli. Buraya Drawable klasörümün içinde Black 24 dp olarak bunu da seçtim. Ancak şurada Action View class'ım ben Android X'e geçtiğim için burada değiştireceğim. Buraya Search View yazdığımda Compat'ten gelecek Search View'u buraya ekliyorum. Toolbar menümü tamamladım. Uzaktan görünümünde gördüğümüz gibi buraya bir search ikonu koydu. Bu benim için gayet yeterli. Main aktiviteme döndüğüm zaman gördüğümüz gibi burada bir toolbar yok. Ben bu toolbar'ı eklemek istiyorum. Toolbar'ımın da önünü kapatmayacak. Bu toolbar'ı kullanabilmek için burada tanımlıyorum. Toolbar'ı oluşturuyorum. Buraya yazıyorum. Peki kullanmama yeterli mi? Değil. Action bar olarak bu toolbar'ımı setlemem gerekiyor. Hemen bunu da setleyelim. Toolbar'da işlemler yapabilmem için toolbar'ın bir tepki göstermesini sağlamak için action bar olarak bu toolbar'ı kullanmak istediğimi bu kod satırında belirtiyorum. Dokümantasyon ekranıma geri döndüğümde burada kullanmam için örnek kodu göstermiş. Bu örnek kodu da Kopyalıyorum. Bunu hemen onCreate'in altına yapıştırıyorum. Bizim oluşturduğumuz menü dosyasının altındaki toolbar menü XML dosyasıydı. Inflate işlemini RecyclerView adaptöründe de görmüştük, bahsetmiştik. Burada menü ekranında bir şişirme yapılacak. Menü inflater olarak menü toolbar'ını buraya inflate ediyoruz. Bundan sonra şu olacak. Bu search view'umun bir dinleyicisini oluşturacağım. Bu dinleyici yazdığım her kelimeyi sırayla dinleyerek güncelleme işlemlerimi yapabilmemi sağlayacak. Ben buraya set on query text listener oluşturuyorum. Text'imi sorgulayan bir dinleyici. Eğer ben bu metoda this olarak verirsem benim implement etmem gereken bir class var. Gördüğümüz gibi iki tane metot getiriyor bana bunu implement etmem. Birinci metot onQueryTextSubmit. Android cihazında da enter butonu var. Orada enter'a bastığımızda oluşacak işlemleri burada yapıyoruz ve text'in değiştiği kısımlarda yapılacak işlemleri de burada yapıyoruz. Ben bu iki metodu da buraya oluşturuyorum. Benim ihtiyacım olan şey text değiştikçe benim arama yaptığım liste daralsın. Bu yüzden ben altındaki onQueryTextChange metodunu kullanacağım. Benim buraya bir döngü oluşturmam gerekiyor. Bu döngüde araç listesindeki her bir elemanla karşılaştırma yapabileceğim bir liste olacak. Burada bir for bloğu oluşturuyorum. Bu blokta tüm araçların sırayla kıyaslanmasını istiyorum. Bunu yapmak için şu şekilde bir kullanım. Car tipinde bir car gezinecek. Nerede gezinecek? Cars'ın içinde gezinecek. Gezinirken şu işlemler olacak. Şimdi benim edindiğim bir text var. Bu text new text. String'e özel olan contains metoduyla yapacağım. Contains içermek anlamına geliyor. Ama büyüklü küçüklü ifadelerin arama işlemini zorlaştırmaması için hepsini büyük ya da hepsini küçük yapmam gerekiyor. Marka araması olsun. Modelleri bana gösterecek. Markaları incelemek için car'ın get brand metodundan yararlanacağım. Bu metodu söylediğim gibi string'in özelliklerinden biri olan to lowercase, yani tüm karakterleri küçük karakter yap, büyük karaktere izin verme. Burada bir if bloğu açacağım. Bu if bloğunda car get brand to lowercase eğer içeriyorsa contains olarak oluşturuyorum. Eğer içeriyorsa neyi içeriyorsa? New text'in lowercase'ini içeriyorsa. Peki içeriyorsa ne olacak? Şu işlemler olsun istiyorum. Zaten listemde birçok araç mevcut. Bu araçları filtreleyerek düşüreceğim. Buraya yeni bir liste oluşturuyorum. Bu listem yine bir araç listesi. New cars diyeceğim. Array list olarak oluşturacağım. İçerme durumu olursa hemen yapacağım iş new cars'a yeni bir araç eklemek olacak. Burada add metoduyla eşleşen aracı buraya ekleyeceğim. For işlemleri bittikten sonra ben bu listemi güncelleyeceğim. Benim listemi güncelleyebileceğim araçların listesi cars listesi ama ben burada yeni bir dizi oluşturdum. Bunu şu şekilde halledebiliyoruz. Adaptörüme geliyorum ve bu cars listesinin bir set metodunu oluşturmak istiyorum. Burada alt insert yapıp setter oluşturduğumuz zaman artık bu adaptörün set cars metoduna ulaşabiliyorum ve bu oluşturduğum metotla cars'ı değiştirebiliyorum. Burada new cars'ı eklemek için car recycler adaptörümde set cars metodunda new cars'ı buraya setliyorum. Peki setlemek yeter mi? Yetmez. Burada değişikliklerin yapılması için car recycler adaptörde Notify data set changed olarak oluşturuyorum. Artık false değil, true olarak döndüreceğim bu metodu. Burada bir yanlışlık yaptık. Bu yanlışlık set action bar değil, set support action bar olacak. Bu Android X'te kullanılan bir action bar. Android X widget'ında bir toolbar kullandığımız için bunu kullanmamız gerekiyor. Toolbar yazdığınız zaman buraya iki tane toolbar çıkacak. Birincisi Android widget, biri Android X. Bu kullanımlara dikkat edin. Benim gibi bir hataya düşmeyin. Şimdi yapmamız gereken bir diğer işlem ise style'ımızda buraya iki tane kod satır yazmamız gerekiyor. Biri Window Action Bar false olarak tanımlayacağım. Bir tane daha ekleyeceğiz. Bu da Window No Title olacak. True yapacağım. Bunu false etmemizin sebebi kendi kullanacağımız action bar'ı devreye sokmak. Bunu kullanmamızın sebebi kendi action bar'ımızda kendi title'ımızı oluşturmak. Şimdi uygulamamızı çalıştırıyoruz. Uygulama paketim yüklendi. Göründüğü gibi ekranda sağ üstte bir adet search ikonu mevcut. Bu ikona tıkladığımızda search text'i var. Buraya bir marka yazarsam bana oluşturulan markaların modellerini getirecektir. Buraya çarpıya bastığımda listemi sıfırlayacaktır. Aşağı indiğimizde görebiliyoruz. Audi yazdığımda 3 adet markayı bana gösterdi. Bu şekilde RecyclerView ve SearchView'u kullanabiliyoruz. Bir sonraki Android şeyler konulu videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.